Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Çöp Adam'da yani şu, bunu oynuyoruz. Başlayalım hemen. An, bunları dinliyoruz. Ha, bizimkisinin yine kafası kafası paraya çalışıyor. Basıp gidiyoruz. Ben daha önce bunu bir iki kere oynadım ama dört yaşımdayken falan gizlice. Patlayarak ki hayatta girmem. Ee, bu. Küçüldük. Bismillah. Büyüksün abi. Adam öldürdü ya. Başka bir yere gidelim. Ee, tuş. Ee, anladım. Hayır yanlış tuş. Kazalım. Creeper ne arıyor oyunda ya? Aynen. Roket. Adam Rambo ya. Keşke yanlış tuşa bastım. Konuşuyor nasıl koruyacağız diye. Fırla silah. Salak. Ah yanlış yanlış yaptım. Creeper ne oyunda arıyor ya? Cidden yani bu mu? Üç kere dinledik seni ya. He tamam anladım. Fırlat. İnsan bir öne bakar ya. Yardır koş. Aleykümselam. Yardır koş. Uyu. Yardır koş. Uyu be. Yardır koş. Hiçbir şey yok. Aha orada. Aynen polisler de orada klasik.
Kapı. Kapı kırıcı. Cidden mi? Adamı öldürürler ya. Bu. Aleykümselam. Saldır. Adam kafayı yiyor. Bu. Cidden mi? Ha, şimdi hiçbir şey yapamazlar. Bize kurşun istemez. Fark ettiniz mi? Ayak taşıya kadar. Adamı aldı götürdü. Alayım ben şunu. Of. Yedik. Olay çıktı la. Anladık. Hmm.
Uh, sir?
He, şey ne ya?
I'm getting chaos readings, a ten point six. It's coming from the museum. Yeah. Over nine?
Hmm, tamam.
Situation.
Şimdi bunu ayarlayacağız. Bu.
Parola bile
Kaç kaç saniye var. Adam orada izliyor ya. Saniye ayarları. Hmm. Cidden mi? Şu anda neredeyiz belli değil. Eee O P T P T. Tipe bakar mısın? Candayım. Oha. Kaçsana, bizimkisi orada bakıyor ya. Bir tane daha olsa keşke büyüme şeyi. Aha. Bizi arıyor. Alma kaç ya. Ne gerek var? Bizim bizimkisi mal olduğu için kesin onu alacak. Ama almamış.
Arkadaşlar hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.